Arkadaşlar görüyorsunuz. Fare burada. Ne yapacaktım ben? Buldum. Oynuyoruz arkadaşlar. Ama bir sıkıntı var. Arabam yok. Çünkü yeni hesap açtım arkadaşlar. Sonra kardeşim ablamla geriden arkadaş olmak zorunda kaldık. Adı da Kırmızı Pembe Leylek.
Evet arkadaşlar. Benim de şu an hesabım açık. Gösterebilirim isterseniz. Üst değiştiriyorum. Parti zamanı diyor ama ben partiye gitmeyeceğim için partiye gitmeyeceğim. O yüzden de biraz üstümü ayarladım falan.
Hadi beni çek.
Evim de böyle.
Evi küçük arkadaşlar söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, biraz küçük.
Arkadaşlar söyleyeyim. Kolla oynuyorum, yani bununla oynuyorum.
Arkadaşlar evde bu varsa bununla da oynayabilirsiniz ve bu arada abone olmayı unutmayın. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu yeşile basınca zıplıyor arkadaşlar. Bu da öldürüyor arkadaşlar.
Aşağıdan göster. Biraz hadi oyna.
Kolla oynuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün yeter bu kadar. Yarın da atarız artık. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Hayır. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Burada sona ermiştir.